Selam, astar yapıyoruz. Gerekli malzemeler: bir adet Amerikan tuval bezi, yüzde yüz keten de olabilir, jüt de olabilir, su bazlı silikonlu iç cebe boyası, fırça, yine su bazlı ahşap yapıştırıcı beyaz tutkal kullanıyorum, kavanoz ve bir çay bardağını tam doldurmayacak kadar su, beş kaşık iç cebe boyası, iki kaşık tutkal ve su ekliyoruz. Bunları iyice karıştırıyoruz. Bu tutkal şey olması gerekiyor. Ne çok sıvı ne çok katı olması gerekiyor. İyice karıştırdık. Alıyoruz. Bunu şu şekilde yavaş yavaş değil de bu şekilde kullanmıyoruz. Uçtan uçtan. Resim yaparken bu şekilde kullanabilirsiniz ama biz bunu tamamen beze yediriyoruz. Bezin bütün ipini işleyecek. Astarımızı attık. Şimdi bunu kurutacağız. İlk katı yavaşça zımparalıyoruz. Orta derece bir zımpara olabilir. Yavaşça. Sadece üstünden biraz geçiyoruz. İkinci astarımızı atıyoruz. Bunu o kadar yedirmenize gerek yok. İkinci kat kuruduktan sonra tekrardan bir zımpara atıyoruz. Yavaşça. Yavaşça. Bu yöntem e, fırçayı koruyor. Fırçanın tuvalin üzerinde erimemesini sağlıyor. Üçüncü astarı atıyoruz. Bunu biraz daha sulandırabilirsiniz. Son zımpara. Yine yavaşça. Astar bitti. Yüzeyinde, e, astarın yüzeyinde e, pütür pütürlük kalmamasına dikkat edin. Resimle ve sanatla kalın. Hoşça kalın.